Bu ne ya?
Selim Bey'in aradığı cevap. Toplantı başladı mı?
Evet, girdiler az önce.
Bence bu projeyi rafa kaldıralım.
Orhan bugün Dubai'ye gitti biliyorsunuz bu iş için. Bu proje kendini masa başından satıyor, hiç çalışmadan hem de. Biz şimdi adamları ne diyeceğiz? Yapamıyoruz, beceremiyoruz mu diyeceğiz? Ne diyeceğiz?
Selim, bu yükseklikteki bir binanın rüzgarın şiddetine dayanması imkansız.
Ay, özür dilerim, bölmek istemedim ama Selim Bey bizden bir çalışma yapmamızı istemişti.
Gel Cennet gel. Gel, gel anlat.
Ben bir şey tasarladım. Binayı rüzgardan koruyacak bir sistem.
Anlat, dinliyoruz.
Binanın merkezine ağırlık koyacağız. Ya ben size şöyle anlatayım. Binanın üst katlarının arasına ağır çelikten bir küre koyacağız.
Ne kadar ağır?
Yani onun için ince hesaplar yapılabilir ama tahminimce 600-650 ton.
Bina rüzgardan salındıkça küre tam tersi yönde tıpkı bir sarkaç gibi salınacak. Ve bu sayede şu gördüğünüz pistonlara çarparak rüzgardan dengesini sağlayacak. Ve bu da binayı hem rüzgardan hem de depremden korumuş olacak. Sanırım bu da bizim problemimizi çözüyor.
Bence son derece mantıklı. Siz ne dersiniz?
Belki işe yarayabilir.
Sen ne dersin Mahir?
Ben şey derim, şey yapalım. Hemen bir maketini hazırlayıp test ettirelim.
Bence uygulamaya değer. Hadi o zaman başlayın.
Aferin Çömez. Kahvede iyi değilsin ama iyi bir mimarsın.